Sisli ve yağmurlu bir günden herkese merhaba arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz. İlk videomuzu bahçesinde çam kese böceği ile başı dertli olanlar için hazırladık. Bugün size çam kese böceği tuzağı nasıl hazırlanır onu aktaracağız arkadaşlar. Önce birazcık bahsedelim çam kese böceğinden. E, çam kese böceği genellikle çam ormanlarında oluşturdukları uzun sıralarla ve çam dallarındaki keselerle fark edilirler. Birazdan size göstereceğim. Bizim de bir çamımızda bu keseden mevcut. Şubat ayı sonrasında özellikle çam ormanlarında yoğun olarak görülür böcekler. Ayrıca oluşturdukları alerjik etkiler nedeniyle bu böceklere çok dikkat etmeliyiz arkadaşlar. Geçen sene biz oğlumla acı bir tecrübe yaşadık. Bilmiyorduk biz böceğin zararlı bir böcek olduğunu. Elimize değmedik ama birazcık kurcaladık. Onun da tozu ellerimize gelmiş. Ellerimiz çok kaşındı iki üç gün. Şimdi tuzak yapımına geçeceğiz.
Arkadaşlar malzemelerimiz yaklaşık bir metre laylon, makas, sağlam bir ip.
Evet oğlum, nasıl yaptık biz bunu?
Laylonu böyle kapladık, hani yan çevirdik.
Evet.
Sonra ipi biraz doladık üstüne, yani böyle çevirdik, çevirdik, çevirdik.
Evet.
Sonra içine biraz toprak koyduk. Bu kadar.
Toprak koyduk. İçine ne girecek bunların?
Bunların içine ee, tabii ki de böyle kaşınan böcekler gidecek.
Evet, çam kese böceği girecek.
Sonra ne olacak?
Sonra biz ne yapacağız? Onları alacağız ne yazık ki. Zararlı böcek olduğu için imha edeceğiz onları. Çünkü hem bize zararlı hem de ağaçlara zararlı.
Aha.
Şöyle bir daha bir
Vallahi şöyle bir o zaman keselim.
çekelim. Kesemiz neredeydi? Kesemiz yukarıda ama ne yazık ki ışıktan gözükmüyor.
Videomuzu izlediğiniz için teşekkür ederiz. Hoşça kalın.